Arkadaşımla konuşuyorum ben şu anda yani. Buradan bana spor arabalar yağmıyor. Böyle bir durumda ben bu yayını yapıyorsam sizin için yapıyorum demektir. Çok dostu olan bir adam değilim. Hayatımda kişi sayısı da azdır. Açıkçası moralim çok bozuk. Gerçekten. Abi <laughs> para atın diye söylemedim. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Yani çok dostum da yok. Bu platformda da çok fazla gerçek dostum yok. Ama buradaki 4000 kişinin bir şekilde olması benim için çok önemli. Yani çok üzgünüm arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Sorumlusunu bir de siz oluyorsunuz. En kötü tarafı o. Zafer abi sağ ol abi. Teşekkür ederim. Yani bu işin sorumlusu olmak hepsinden daha kötü. Yani benim Covid olmam benden anneme geçmesi ve bu işin sonunda Allah korusun kötü bir noktaya giderse benim o saatten sonra nasıl bir psikolojide olacağım yani bir daha yayın mayın hak getire, hayatım hak getire o zaman yani. O beni çok şey yapıyor şu anda, düşündürtüyor arkadaşlar. Beni en çok zorlayan o. Ya kötü de daha çağırmak istemiyorum, kötü düşünmek istemiyorum, haklısınız. Şu anda <coughs> benim akciğerim bitmiş durumda. Bütün akciğerimi kapladı. <coughs> Benim akciğerim bitmiş durumda. Bütün akciğerimi kapladı. Kalp doktoru aradı da arkadan ben uğraşmaya çalışmıştım kalp doktoruna. Kalp doktoru şimdi söyledi, yani şu an döndü bana. Yani gidişata göre hastaneye yatacağız ya da yatmayacağız. Hastaneye yatarsam da yani zaten herkes Covid olduğu için herkes ya beraber yatacak ya kimse yatmayacak ya da işte sadece o yatacak. Bilmiyorum ne olacağını yani. <coughs> Tamam bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi çok tabii şeyler de çok fazla. Korkma, kötülere bir şey olmaz. İşte inşallah ölürsün. Mesela TikTok magazin benim haberimi paylaşmış. Covid oldu Onur Sermik koronavirüse yakalandı diye akciğerimi kapladı falan. Aşağıda inşallah ölürsün yazıyordu. Çok üzüldüm arkadaşlar gerçekten. Çünkü yani inşallah ölürsün <coughs> diyecek kadar bir şeyi hak ettiğimi düşünmüyorum. Ne olursa olsun ya. Yani inşallah ölürsün işte efendime söyleyeyim kötüye bir şey olmaz. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu falan. Ya bu çok karaktersiz, çok aşağılık, çok şerefsizce bir laf. Çok şerefsizce, çok Allahsızca bir laf. Dünyanın en kötü insanı bile olsam ben. Yani burada ben tecavüzcü değilim. Burada ben katil değilim. Hırsız değilim. Kimseye zorla bir şey yapılmıyor burada. Yani bu kadarını öl öl demek bir insana çok fazla arkadaşlar. Bu psikolojideki bir insana ne olursa olsun ya. Ya buraya şimdi bir şeyler yazmak tamam belki umurunuzda olmayabilir. Makara yapıyorsunuz, geçiyorsunuz filan ama valla şimdi evde oturuyoruz devamlı. İnsan evde kafasında kuruyor. Ne olursa olsun. <coughs> Gerçekten. Eyvallah abi, eyvallah. Mirza abi yani ister istemez insan kafasında kuruyor. Çünkü yani yaşı küçük olanlar da var burada, bir şey demiyorum. Farklı düşüncede olan insanlar da var. Bilmiyorum, kötü kötü yani. Bu kadarı çok kötü ya. Sinan sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok şaka hazırlamıştım sizle alakalı ve bizle alakalı. Çok çok şaka hazırlamıştım. <coughs> Notlar almıştım bak burada. Onları size yapayım. Ne olursa olsun. Siz benim için şurada bak adam hediye atıyorsa, burada biri bir şey yapıyorsa siz benim için kıymetlisiniz demektir. Buraya yazdıklarımı da söyleyeyim. Gerçekten şöyle söyleyeyim size.
Yayın yapmasam eğer şu anda, vallahi bak Kur'an çarpsın söylüyorum. Şu an burada yayın yapmasam bak ne parası ne pulu ne başka bir şeyi. Şu an yalan söyleme ihtimalim sıfır. Bana inanıyorsunuz. Hepiniz, hep herkes inansın diye böyle konuşuyorum. Zaten beni tanıyan tanıyor da 3700 kişi 4000 kişi inansın diye söylüyorum. Gerçekten yayın yapmasam kafayı yiyeceğim. Vallahi yayın yapmasam kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Yemin ediyorum bak size. Yani şurada 3 tane insanın da iyi bir şey yazması da o kadar kıymetli ki. Vallahi billahi bak. Şurada 3 tane adamın geçmiş olsun demesi, dua ediyor olması gerçekten o kadar kıymetli ki. Bak o kadar kıymetli ki anlatamam size ya. Şimdi ben mesela düşünüyorum, diyorum ki Allah'ım yarın ben mesela yemek yapmayı bilmem. 31 yaşında adamım. Askerde bile kantinden yedim. Doğru, beslenme düzenim bozuk. Anam şimdi yemek yapamıyor. Babam yemek yapamıyor. Mert desen çocuk da. Şimdi diyorum ki ulan biz yarın ben bu insanlara ne yedireceğim, ne içireceğim? Covid'im kendim. Dışarı çıkamıyorum, edemiyorum. Dışarıdan sipariş versem bunları yaşlı insanlar dokunursa mokunursa falan. Her şeyi düşünüyor insan. Şimdi burada sizle beraber olduğu zaman bir yerden bir akıl alıyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Birileri güzel bir şey söylüyor, insan iyi hissediyor. Vallahi billahi bak. <coughs> Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Yani ben hiç böyle bir yayın yapacağımı da tahmin etmemiştim açıkçası. Çünkü benim hiç böyle şeyler, böyle bir şey aklımdan da geçmedi vallahi billahi yani. Biz burada makaramızı yaparız. Hep böyle oldu. Hep makara yaptık, kukara yaptık yani. Başka da hiçbir şey olmadı. Rabia da korona, İstanbul dışında başka bir yerde şu anda o. O kız da korona. O da yemek yapmayı bilmiyor ki. Bak biraz akıllanırsın işte yazıyor. Ben zaten 31 yaşındayım oğlum. Ben 20 tane ameliyat geçirmişim. Bak benim kolumdaki yara izini görüyor musunuz? Bak. Beni şimdi konuşturtmayın. Benim akıllanmış halim bu zaten. Biraz akıllanırsın diyor. Hala bir şekilde bir kurşun daha sıkma, bir kurşun daha sıkma, bir kurşun daha sıkma. Yani ne geçecek elinize mesela? Hala bir tane daha bir tane. Tamam. Tamam diyorum zaten. Benden geçti arkadaşlar. Aileme de benden geçti. O yüzden zaten çok şeyim. Psikolojim o yüzden bozuldu açıkçası. Şakalar hazırlamıştım sizin için. Onları da okuyayım.
Neler yazmışım. Ne kadar güzel eğlenecektik. Kusura bakmayın demişim. Polat Alemdar'ın ak saçlı olduğunda boğulduktan sonraki gibi sesim. Ama biz bitti demeden bitmez. Hakikaten de sesim öyle ama. Polat Alemdar'ı boğmuşlardı ya Kurtlar Vadisi'nde. Çok şükür tat ve koku da gitti. Hayatta tabii her şeyi tatmamak lazım. Bazı tatları tatmadan tadın gitmesi çok iyi. Bunları hep not almışım. İnsan tabii bazı kokuları özlüyor koklayamayınca demişim. Donuyor muyum hep? Şu an iyi mi? Zafer abi teşekkür ederim abi.